Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft bir altı dörde Forge yüklemeyi göstereceğim. Ee, ilk olarak altta verdiğim linkten bunu istiyor, indiriyorsunuz işte Forge bir altı dört onu installleri indiriyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Açalım bakalım. Şimdi install client diyeceğiz. Ok diyeceğiz ama olmayacak. Çünkü Minecraft bir altı dördü açmamız lazım. Bunun için benim kullandığım şey Keynet Launcher'ı kullanıyorum ben. Bunu açıyoruz. Evet, açılıyor. İşte buraya istediğimiz bir tane nick girelim. Ne gireyim? V T M C gireyim. Login diyoruz. Sonra burada yazan edit profile tıklıyoruz. Burada işte profil name falan var. Ondan kafanızı karıştırmasın. Siz direkt U S versiyona tıklayın. Oradan bir altı dördü seçin ve save profile deyin. Sonra yüklenmesi için play'e tıklayın. Ve bu burada yüklenecek. Ben birazcık, çok azıcık uzun sürdüğü için şimdi video durduracağım. Yani o kadar sürmüyor da neyse, siz beklemeyin, video uzun olmasın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Orası doldu. Şimdi, şimdi açılacak Minecraft bir altı dört. Ama birazcık yavaş olabilir çünkü benim bilgisayarımda virüs gibi bir şey var. İşte böyle bir altı dört açılıyor. Biz kapatalım. Şimdi buna tıklıyoruz. Install client mi client mi işte ona tıklıyoruz. Ok diyoruz ve açıyoruz. Şimdi bu yüklensin. E ben bunu da mı durdurayım? Neyse, bir durdurayım bakalım. Evet arkadaşlar, dolduğundan sonra böyle bir şey çıkıyor. Ok diyoruz. E, oluyor. Şimdi çalıştıra yüzde app data yüzde yazıp tamamı tıklıyoruz. Nokta Minecraft'a giriyoruz. Şimdi buraya mods diye bir tane klasör açacağız. Mods, mod değil, mods. Sonra S ekleyin. Evet, tamam diyoruz. <clears throat> Sonra şimdi girelim Keynet Launcher'imize. Sadece yüklenirken birazcık uzun sürüyor. Şimdi o kadar uzun sürmeyecek yüklenmesi.
Play diyelim. Buradan arkadaşlar Forge'u seçiyoruz. Direkt play'e tıklamayın. Dikkat edin buraya. Forge'u seçip V T M C play diyorum. Ve play'e tıklıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi direkt çabuk şey yaptı. Sadece önce yaparken birazcık uzun sürüyor. Böyle beş dakikanızı falan alabilir. Evet. bir altı dört açıldı. Bakalım olmuş mu? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olmuş. Buraya mods klasörü açtığımızdan böyle oldu işte. üç mods loaded, üç mods aktif. Ee, ya ben bir şey de göstereyim, yani mod yüklemeyi de göstereyim. Siz modu yüklerken şöyle yapacaksınız. Çalıştıra yine geliyoruz. Nokta Minecraft'ta indirdiğiniz WinRAR dosyasını modun buraya atıyorsunuz, sonra da oluyor. Evet, böyle bu. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beşiktaş I üç.